Arkadaşlar Coca-Cola'nın turnuvası bu. Yayıncılar arasında turnuva. Ödül yok ama kazanan takıma iki tane çekiliş yapılıyor. Seyircilere bir kasa yeni Coca-Cola'dan yollayacaklar. Ultimate'dan. Haberiniz olsun yani bizim bir ödülümüz yok. Kazanan takımlarda genelde çekiliş izleyiciye olacak. Aklınızda olsun. Şu an Naru'ların takımına karşı oynayacağız. Bizim kadro tanımazsınız. İşte Akademi miydi? Yükselme Ligi'nden top ve midimiz var. Tanıştıralım abi kendilerini. Yükselme Ligi'nden midimiz Arda.
Ee, Smash, Smash Esports bünyesinde oynuyorum.
Top lane'imizde Arbalet, Smash Esports. Devam. Hiç ses Seju'nun karşısında oynamak istemiyorum ama yapacak bir şey yok sanırım.
Kayısı banlıyor.
Bakalım.
Hallederiz abi. Olmadı Sejuani'yi biz çekeriz buradan diyeceğim de gerek.
Yok.
Yok yok. Yana gerek
Ben Seju
<laughs>
yok.
hiç oynamadım.
Buradan Maokai'yi alalım. Vay alalım. Vay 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 vay. Vay çok daha rahat olur buraya oynaması. Çünkü adamlar Maokai'yi double yapıyorsa.
Tristana, Tristana A D bu arada galiba.
Ya mid'de de flex'leri var. Gönderebilirler her an.
Seju belliydi ya. Hata yaparsak patlatıyorlar ama çok C C var ya.
sekiz tane. Hı hı. altıdan sonra işte adamların first target oynaması lazım. Birimizi C C yemezse her türlü yeniyoruz ama. Abi amacımız top'a biraz lead vermek. Lead verdikten sonra diğer side'lara da biraz coverlamak amacımız. Diğer side'lardan çok iyi dalmamızın çok bir önemi yok. Onun dışında aynen çok denemeye gerek yok.
Öyle de diğer site'lere bir şey denemiyor muyuz?
Ekstra oyun içinde bir şey çıkar, hata yaparlar. Ama onun dışında ekstra bir şey denememize gerek yok.
Topa bakacağım. Scuttle'dan sonra.
Sejuani'yi görmüyorum.
Base'ini bozmayı... Hı, bozamam.
Kanka şu an yüzde doksan ninja
Direkt base'e
Bir base T P atacağım.
bakıyorlar bize.
ya. Direkt base'e. Onu boş ver.
Aynen. Seju'yu bilmiyoruz. Ben reset alıyorum.
Ben de reset aldım. Bir base T P atacağım.
Lane güzel aslında. Sen base tekrar top da yapabilirsin. Sana kalmış.
Counter jungle girmesi gerek o zaman direkt.
Aynen lane'im, lane'im bayağı güzel çünkü.
Tamam, dümdüz topa koşuyorum o zaman da.
Jenny'i bilmiyoruz abi.
Seju da top side'da Gromp'un da haberiniz olsun.
Aynen orada olması lazım.
Birden gelmeyi düşünüyorum. Geleceğim direkt bu wave crash dediğinde.
Crashleyemeyecek ya benim.
M, E beş.
Geldim. Geldim, girdim.
Gel abi.
Girdim girdim. Gel.
Ben de top'a yürüyorum.
Tamam, geri çık şimdi.
Geliyorum ben de. Yavaştan oynayabilirsin.
Gel.
Geliyorum. First oraya.
Wave mi atıyoruz? Atmayalım bence.
Q iki. Çok iyi.
Sejuani, Sejuani, Sejuani.
Aldım.
Var mı şey? Buna da
E'si
Elinize sağlık.
vuruyorum.
geldi, E'si geldi.
Bir çıkabilecek mi?
Al bunu.
Bunu da öldür.
Öldürmeniz lazım.
Öldürebileceğim mi? Q geldi bunun.
Öldüremiyorum.
Tamam.
Çok iyisiniz be.
Ah çok iyi. Tamam. Syndra T P atacak bir yere. Tamam, Syndra de base T P atmış.
Mükemmel takas.
Çok güzel bir round'u ya. O neydi abi?
Mükemmel takas. İyi bekledi bu arada Seju'da.
Ee, bu arada bence base atmayalım.
Bottan topa yine petleyeceğim.
Syndra'nın push'u var. Ben altı olacağım bu wave'den sonra. altı olduktan sonra mid'e bak direkt keserim. altıya direkt öldürürüm mid'i.
Şu an Sejuani bot side mı? Sejuani bot side.
Bilmiyoruz.
Sejuani bota inecek. Evet. Top'tan bota inecek. Büyük ihtimal.
Tamam.
Top clear'ını yapmamış.
Direkt de inebilir.
Cover'lamış aynen. Top'a
Ejder'i salıyor muyuz ya? Ejder oynayabilirler şu an.
şu an oynayabilirler. Top wave iyi ama aslında. Top wave'de dokundurmayabiliriz adamı. Hızlıca top'a doğru kaysın.
Abi baksana şuna.
Gir gir.
Go go go.
Alışı da yok.
Yok ya,
Yavaşlatıyorum.
Sorun yok.
salmamız lazım. Salmamız lazım.
Tamam abi salın. Hayır, Sejuani bot.
Salalım tamam.
altı olacağım Blue'da. Alamete direkt başlıyorum. Aldım.
Blue'sunu açtı.
Çok iyi ya. Şimdi botun arkasına koş abi sen ya.
Top side'e dönmeyi düşünüyorum.
Sejuani buradadır diye bekliyorum ben abi.
Hadi dön sonra botun arkasına.
Topu bir kesersek.
Bende cleanse yok ya. Bir random öldürürler beni.
Bir şey değil mi? O, topu keselim şu an gösterirse şayet.
Seju'yu görmüyor.
Tamam olur olur.
Göstermezse farm fark atmaya devam et. Goleme gireceğim. Oradan topa geleceğim ya da direkt bakalım.
Büyüyü alacağım.
Benim blue side'a dikkat etseniz de bilmiyoruz. Direkt gelebilirim.
Şurada bekliyor.
Ward atmadı galiba. Direkt geliyorum galiba.
E şurada bak şurada. Şurada bak.
Bekliyor burada.
Tamam bak buradayım. Onu al kanonu. Giriyorum.
Bekle abi.
Bekle.
Ben Seju ultisi yersem ölürüm ha.
Ben de yürüyorum o tarafa doğru.
Oğlum altı saniye ya.
Ya bende ulti falan var.
Geri geri.
Gösterme ya.
Tamam.
Direkt girelim mi şu an?
Şurada totem var bak. Yok yok yok. Girmemize gerek yok. Lane şu an çok iyi. Otomatik kazanıyorum yavaş yavaş.
Tamam. Ben buradayım. Ben girelim diyorum. Gir. Gir gir dümdüz koş.
Şu an Red'in move'u var mid side'a. Aklınızda bulunsun.
Rell Tristan'a bir yerimi buluyor şu an. Muhtemelen scuttle alacaklar.
Tamam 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 ben gerideyim biraz.
Aldım bunu. Nice abi.
Aldık. Tamam.
Nice.
Ee, ben mid'i pushlamaya çalışacağım, oradan Q'ya vurabiliriz belki.
Topu pushluyoruz.
Pushlayamıyorum bu arada mid'i. Çok
Düşelim abi.
Burası yok hala bak. Burası yok.
Dikkat etsenize bot lane abi.
Burası
T P S yok abi. Çok iyi oldu. Ben bir tane de plate sokayım.
Okey abicim. <clears throat> İyiyiz.
Syndra bot fog.
Attık herhalde ya.
What?
Dikkat edin.
What?
Alameti süresi anınız.
Tarayıcım al.
Açtım son anda. Bitiyormuş.
Tamam kanka orayı pushla.
Bot, bot lane yok
Pushla çabuk.
Şurası.
hala. Bot lane yok.
Geleceğim.
Top kuleyi açmamız lazım artık ya.
Adamlar yürüdü. Fiora tepemiz var, oynayabiliriz burayı.
Buradalar bu arada.
Var var. Benim tepem var, oynarız.
Ben önde
Herald'ı al, Herald'ı al önce. Syndra mid push'u, Herald'ı al önce. Şuna geliyorum.
Hem giremiyorlar.
Sejuani var mı?
T P geldim.
Sejuani, Sejuani, Sejuani. Bak Sejuani'ye bak.
Gel abi.
C C hayır, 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 hayır.
buna baktım.
Ulti, ulti at oraya. Arkadan Syndra geliyor. C C chain, C C chain. Öldür şunu. Bak şurada Syndra,
Nice.
Nice.
Syndra, Syndra. Şurada bir yerde. Dikkat et.
Tamam.
Flash atabilirim Seju'ya, pardon.
E, flash atarım Syndra'yı görürsem.
Çok güzel oldu.
Takip edersin.
Bunlar
Burada
Geldi Seju.
geliyor.
burada Sejuani burada.
T P atıyorum, T P atıyorum.
Geldim.
Aa, autoplay'ledi biz ya.
Tristana, Tristana'ya, Tristana'ya, Tristana'ya.
Şunda var mı?
Anladın mı?
Aa, Jax Bey tipim bozdu ya. Ku altından girdi.
Çıkmaya bak o zaman.
<laughs> Gel.
Evet.
Ben tapa gidiyorum ya.
Sen tapa sen.
Flash'ım var.
Niye? Oğlum niye?
Go go go. Flash yok Syndra'nın.
Yok yok yok,
Wave'e bak.
Geldim ben de.
flash yok. Go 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 go. At abi ultiyi. Çok iyi be.
Çok iyisin.
Nice.
Ben niye buradayım?
Mid'i açalım mı ya? Yo açılmaz. Herald'ım var, haberiniz olsun.
Aç. Hmm.
Yo geliyorlar bot bot jungle resetledi
Aphelios'un mid olması lazım ya.
Bot lane reset alabilirler aynen.
geliyor.
Ultim bekle, benim ultim oynayacağız. yirmi saniye.
Dikkat etsenize. Alamet açacağım bir de.
Jax'ın da ultisi yok. Tamam ben de geliyorum buraya.
Bir de alamet açacağım.
Bak Jax'ın ultisi yok.
Haberiniz olsun.
O kadar da güçlü olmayacak Jax.
Bir de alamet açalım. Midden midden yürü, midden yürü. Alamet açalım. Push'a mid'e. Mid wave'e gireceğiz biz.
Ulti yirmi beş, ultim yok. Burası dolu. Full dolu.
Flash ultiye dikkat et. Raydan. Flash yokmuş, tamam.
Oynayamıyor muyuz ya?
Syndra'ya bakabilirim.
Engage bakacaklar ya.
Syndra'ya bak. Syndra, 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 Syndra.
Of çok güzel.
Oo.
Geliyorum.
Var mı oraya? Yavaş oyna, yavaş oyna.
Aldım birini de.
Fiora geliyor.
Tane var, yavaştan oynarım.
Aa, Vayutis yokmuş ya. Bakmadım. My bad, my bad, my bad.
Benim şimdi geldi bu ultim.
Evet, bakmadım. My bad, my bad. Girmem lazım.
Mid, mid, mid'e almanız lazım.
Mid pushluyor.
Abi girelim buna bir anda.
Tamam, Bay ultisini atabilirsin. Aynen aynen.
Gel gel gel.
Oraya, oraya.
Q, Q ulti, Q ulti, Q ulti.
Syndra, Syndra, Syndra. Syndra.
Gel. Bundayız.
Tristana gelecek, ben de yürüyorum.
Aldık.
Çok iyisiniz.
Tristana geliyor, yürüyorum.
Devam. Al bunda flash yok.
Sesim var.
Aldım.
Tristana'ya bir Q at.
Tamam.
Aldım.
Nice.
Mid push artı ejder.
Aynen
Mid
Yo yo geri geri
ejder,
push artı
geri
aynen ejder.
ejder.
geri.
Bakıyorum, bakıyorum.
Tristana jumpladı. C C atacağım, attım kanka. Charm'ını bekliyorum.
Tristana'dayım. Attım attım tam charm attım.
Ben de Tristana'dayım.
Bunu da öldür,
Nice.
Elinize sağlık.
Geri yavaştan.
bunu öldür, bunu öldür, bunu öldür.
Geliyorum ben de oyna.
Syndra, Syndra tipi.
Oynayabilirsin.
Ben öldüm.
Geldim.
Oyna oyna, buna oyna, buna oyna.
Öldüm öldüm ben öldüm.
Ben geldim.
Buna bakacağım, bakacağım. Öldürdüm, öldürdük bunu.
Geldim geldim.
Nereye, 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 nereye?
Q üç, Q iki, Q bir.
Salsana bana onu.
Elinize sağlık.
Nice.
Nice oğlum.
Abi salsana be.
Şu an savaşmamıza gerek yok. Midwave'i al. Cover'lıyoruz sadece.
Görüş almak istiyorum ama.
Sage ultisi için biraz önümde dursana.
Go go, girebilirsin şu an. Al, al görüşü.
Angle'dan.
Ben kule aldım, ben kule aldım. Böyle oynamaya devam ya, devam.
Tamam, görüşü al. Okey. Syndra'ya bilmiyoruz. Dikkat et, oraya face atma, atma.
Gel.
Syndra top wave'e gitmedi bak.
Yok yok atma.
Burada bekliyor.
Dur ben kapanayım mı? Kapanayım mı? Dur bakayım.
Şunu
Nereye görüyor?
Syndra'ya bakayım mı?
alacağım. Reset isteyecekler Vision için. Bir şeyler yapabilir miyiz?
Tristan'lar base aldı. Base aldı.
Mid
Base'e
Reset alırlar, mid
kulesini.
giderse bakacağım. Base'e giderse bakacağım.
push'u alalım.
Tam midwave, mid, mid vur, vur, vur.
Tamam, mid aldım tamam.
Durursa Syndra'ya engage atıyoruz. Direkt R'ye bas vay.
Durdu.
Atlıyorum direkt mi de?
Bak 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 bak. Bak bak bak, şunu öldür.
Geldim geldim geldim.
R'ye Q attım, öldü muhtemelen.
Tamam öldür bunu, Baron'a gireceğiz. Baron'a gireceğiz. Abi ona göre oyna.
Attım şeyi, flash'ı yok.
Baron'a gireceğiz.
Girdim girdim.
Çok iyi, ben de geliyorum arkaya.
Zhonya'm var daha.
Bak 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 şey Tristana, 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 Tristana.
Bu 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 bu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Tristana ölmedi abi.
Ben geldim arkaya.
Nasıl ölmedi lan Tristana?
Aa, Tristana'ya vursaydınız keşke. Dikkatli oynayın.
Zhonya'm var daha.
Tristana free vuruyor. Dikkat et.
E var, E var.
Çok deep girme.
Çok iyi vuruyorum, çok iyi vuruyorum. Çakanlarım var. Vuruyorum, vuruyorum.
Vur vur vur.
Tamam tamam, geri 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 geri.
Gireceğim.
Gel abi geri, gel abi
Geri geri.
Baron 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 baron.
geri. Ne
Zhonya
Gel gel.
yapıyorsun orada?
var.
Ölme.
Bir anda yok mu buna?
Bana bana be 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 be.
Güzel stopwatch. Vurdurma vurdurma vurdurma. Tamam.
Vurdurmam, vurdurmam.
Elinize sağlık.
Şey yapmıyoruz ama ya.
Baron alamayacağız ya. Ama sorun değil çok.
Flash'ını aldık Tristan'ı bu arada.
O abi Tristana'ya vursaydınız keşke orada ya.
Şuraya doğru geliyorum.
Direkt Baron'du.
Lan!
Oğlum yuh lan.
Bana bakabiliyor
Adam fet kanka.
Evet oldu abi.
Buradayım, yanındayım.
musun? Atıyor galiba.
Yanındayım yanındayım.
Tamam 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 yapma yapma
Tamam tamam, çık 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 çık.
Yapma yapma.
yapma yapma. Benim tepem var, uyanınca sorun yok. Cool Breaker'ım bitiyor.
Ejder oynayacağız.
Beşe yürüyebilirler mi Syndra pisili?
Bak tap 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 tapa koş.
Hayır hayır, yürüyemezler.
Syndra'nın Tristan'ın flash'ı yok.
Zhonya'sı yok.
Direkt oynayabiliriz arkadaşlar.
Flash yok.
Direkt ben ultiyle girerim.
Arın, arındırı var, arındırı var.
C'im var.
Gözünüz bende olsun, gözünüz bende olsun.
Benim C'im var.
Benim vur baktığım target'a direkt bakın.
Tarayıcı açtım.
Bakacağım, Gale Force'um var target'ına. Şuraya pink ward atıyorum.
Buraya girmek istiyorum.
Kuşum yok, kuşum bekle.
Geldim, bende de şey var.
Şuraya almak istiyorum, şuraya almak istiyorum.
Aa, girdim girdim girdim.
Ulti attım, ulti attım.
Yavaş.
Şunda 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 var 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 mı?
Ben öleceğim.
Rele vuruyorum şu an, arkaya gelemiyorum.
Hayır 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 hayır. R'yi vur, R'yi vur.
Tam can alanı, can alanı.
Gireceğim.
Yavaş oyna, yavaş oyna, yavaş oyna.
Seju'dayım.
Var. Hmm, Tristan'a vuramadım.
C'im düştü.
Jax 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 öldür, Jax öldür.
Nice. Tristana var.
Şuna var mı? Şuna var mı?
Çok iyi be oğlum be.
Vurdum. Aa çok vurdu ya. Bombası.
My bad sanki ya, sorry.
Q'm geliyor. iki bir.
Tamam oynayabilirsin, oynayabilirsiniz.
Geldi.
Yavaşlattım.
Sisim var, sisim var, geliyor. Geldi geldi geldi.
Sen de oğlum, ben gerisine karışamam. Önünde target var lan.
Çok zor ama çok zor ama ejder ejder ejder.
Vursan <laughs> önündeki target.
Ejder.
Koyayım ya.
Çıktı oğlum o.
Ben girmemeliydim, pardon.
Tamam.
Onu, onu tutabilirsin bu arada.
Geldim geldim geldim.
Ben
Gel gel.
T P var benim.
de geldim.
T P var benim. Go go go. Kes onu kes.
Gel gel gel. Al bunu.
Yürüyorum. Çok iyi.
Baron'a geçeceğiz burada.
Hey
Burada gel burada burada.
Go Baron.
barona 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 barona.
Syndra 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 Syndra.
Koşuyorum koşuyorum.
Geldim geldim geldim. Ah be oğlum, ben orada keseyim.
Baron'a dönsene ya.
Şuna var mı?
Ben yokum, biraz uzağım, geliyorum.
Abi
Yavaş.
Tamam tamam baron baron
Baron'a döner misiniz
Bastım Ghost,
baron baron baron.
seriden?
Chase'lemeye gerek yok.
bastım Ghost'u.
Mid'i push'la Baron'a git.
Kanka silahlarım çok iyi Baron için. İkisi de bitti şu an.
Go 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 go.
Baron baron direkt alalım baronu. Hızlıca al.
Kırmızı beyazım var, gel.
Ee, bottan tier iki verebiliriz.
Bot T iki düşüyor.
Çok önemli değil. Önemli değil. Önemli değil.
Tamam.
Giremezler.
Red engage var uçak.
Bende Baron.
Tamam, giremezler giremezler.
Ya atamazlar atamazlar. Geç. Şuna bak, baksana şuna. Şunu da kes, şunu da kes. Kes onu kes.
Koşuyorum.
Oynayacağım oynayacağım.
Nice. Devam ediyorum.
Buna baktım.
Ona da ona da ona da.
Ne
Gale Force attım, Gale Force
Nice
oldu lan ona?
attım.
oğlum.
Gale Force attım.
Buna devam ediyorum.
Tamam base atıyorum, base atıyorum, bota gidiyoruz.
Buna bakıyorum. Koş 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 koş.
Tamam tamam, ben
Giriyor muyuz
Mid push,
bota gidiyorum.
Tristan'a ya?
mid push, mid push, mid push, mid push, mid push.
Mid pushluyorum, mid pushluyorum, mid pushluyorum.
İkinci koya, ikinci koya, üç, üçüncü koya alacağız. Chase'leme, chase'leme, chase'leme. Koya vur, koya vur, koya vur.
Al bunu ya.
Engage, engageme, engageme.
Alırım kuleyi.
Sadece
Önümde dur birazcık White abi. Tamam.
Tamam, hemen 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 base, ondan sonra hemen base top yapın abi.
Ulti hazır.
Base top yap.
yavaş oyna, hayır oynama, oynama burayı.
Bak ben yokum orada, tepem yok, tepem yok.
Çıkma oyna, çıkma oyna, çıkma oyna.
Tamam tamam.
Tamam,
Çık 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 çık.
Adamlar korkuyor.
hemen base top, hemen base top, hemen base top.
Karşı ormanı almıyor muyuz?
Hayır hayır çok tempo
Tempo
Hayır
adamlar.
kaybı,
hayır.
Direkt hemen
Base up, base up, base up.
tempo kaybı.
top'a gitmemiz lazım baron kaybetmeden. Top, top, top push, top push, geliyorum top'a. Okey, hiç sorun değil.
Sıçtık ya.
Ne oldu ki?
Yo.
<laughs> Kanka Zhonya'sı yok.
T P bozabiliriz de.
Flash'ı yok.
Kanka gel vur şuna ya.
Vurun abi şuna.
Hiçbir şey yok, hiç sorun yok, sorun yok.
Midwave'i zaten pushladım, sorun yok.
Çıkıyorum.
Çık çık.
Karşı jungle dönün abi varsa.
Tamam. Daha gerisi yok herhalde burada.
Çok bir şey denemeyeceğiz agresif.
Abi bizimki sahneleri kesmiş.
Hı, agresif bir şey denemeyeceğiz lazım.
Okey tamam.
E, sen kestim ya, kestim ben hemen de.
Evet evet kesti zaten ya. Sejuani'yi de kesiyordu da T P geldi işte.
Eyvallah.
Önemli değil. Daha
Flash yapıyor.
Mid push almaya gidiyorum
keseceğiz sadece.
Bir şey diyeceğim.
Arda.
Fiora, Fiora push'unu bekleyeceğiz.
Ben reset almam gerekecek. Haberiniz olsun.
Tamam. Benim de anatemam bitti.
Şurada de alalım.
Ben de reset alayım.
iki yüz elli gold lazım bana.
Oradan çıkın, oradan çıkın, oradan çıkın, oradan çıkın.
Tamam tamam çankırım çankırım. Ben ölmem arkadaşlar.
Ve base, base atıyoruz biz.
Geri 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 geri. Dikkat.
Base atıyoruz.
Abi sakin olun.
Vahit abi de reset
Lan!
Red al.
var.
Relax.
Red al. Red al.
Alacağım alacağım alacağım.
Dur golemi de alacağım. Dikkat edin. Şu an yakalanmayalım. Bana reset lazım bu arada. Haberiniz olsun Baron öncesi.
Abi okey, ben çıkıyorum geriye o zaman.
Tamam. Şu an reset alabiliriz.
Vahit. Yok.
Artık reset.
Bir dakika bir dakika.
Ben be, aynen base'e base atıp bota geçeceğim ben artık.
Vahit abi ana, anatemayı Jax'a bağla.
Nice abi.
Ben Tristana'ya bağladım.
Ben de Tristana'ya bağlayayım.
İkisi işliyor mu?
Niye işlemişsin oğlum?
İşiyor.
Bence işlemiyordur ya.
Hayır işlemiyor işlemiyor. İki tane işlemiyor.
İşlemiyor, işlemiyor.
Harbi mi?
Stacklenmiyorlar. Hı, stacklenmiyor.
Evet evet sen Jax, Jax'a bağla.
Syndra'ya bağlayayım ben.
Syndra true damage de vuruyor ya. Çok bağlamana gerek yok gibi. İstersen bağlayabilirsin.
Bence Jax.
Tamam oğlum, true damage'ini de düşürüyor ki.
Jax'a bağlı abi, sonra bayağı vuruyor. Şu, şu bayağı
Reduce damage diyor.
Yok yok.
cana, cana oranla vuruyor. Ya true damage düşürmüyor ya, öyle bir şey yok.
Jax'a bağlaman daha iyi ya.
Jax'a bağlı sen. Artı tenacitys'ini kırarsın.
C C chain atacağız ya.
Oğlum trolledin beni ya ana tema olarak.
Baron'a girebiliriz. Botta bir kişi daha görürsek Baron'a gireceğiz.
Buralarda görüş alıyorum.
Buna var mı?
Geldim, geldim.
Geliyorum.
Ulti attım.
Ne diyorsun sen ya?
Sizde o, sizde.
Ölme lan.
Öldüremez öldüremez. Öl.
Oğlum.
Oğlum
E'si şey,
Ne oluyor oğlum? Neyse sıkıntı yok.
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Neyse tamam.
Kanka E'si şunları bozuyor da.
Beyler oyunu açtım ben bottan.
Ay bar baron, baron gitti ya.
Güzel.
Baron alamıyoruz şu an.
Nasıl öldün oğlum? Ben bilerek girmedim ya.
Damage'imiz yetmiyor.
Zonyan falan var. Neyse sıkıntı yok.
Ya Braum E'si ile Sejure'lerini şey yapıyor dedim de.
Olur öyle. Ben buna girdim ya. Ahri.
Arada ve H T P lazım. Bizim damage az.
ben öleceğini düşünmedim ya.
Abi imkansız ya. O da oraya bırakın, oraya
Abi
Alamazsak salalım abi.
gelsinler.
Yok yok,
flash'ı yok abi sonuçta.
Sal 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 sal
Time'layın.
geliyorlar geliyorlar.
sal.
Abi bekle bekle gelsinler, salacağız salacağız salacağız.
Time'layın time.
Yönelmeleri bile okey yani. Yo yo çık çık yeter.
Gelsinler biraz abi.
Yo tamam geldiler abi zaten.
Gelsin.
Ben mid push'una döndüm. Buradalar burada burada burada, burada dikkat et.
Bir tur daha yapın, oyunu bitireceğiz. Tamam tamam oyunu bitireceğiz, bir tur daha yapalım. Geri çıkabiliyor musun? Çık, bana da bu at.
Çıkabiliyorum.
Doğdum geliyorum ben.
Buraya bir baktım.
Aldım burayı.
Şurayı öldürürüz. R'yi öldür, R'yi öldür.
Tristan'da stopwatch var.
T P
Çıkalım
Geriye oyna, geriye
geldi.
yavaştan.
oyna.
Yavaş oyna yavaş oyna yavaş oyna.
Syndra'nın T P o.
Ben öldüm ya.
Yürüyorum yürüyorum yürüyorum.
Aldım bunu.
Yavaş.
Şurası çok. Yürüyorum, oynayabilirsiniz, geldim.
Syndra.
Red'in oradayım şu an. Yavaş oyna.
Uzakta şu an bu arada. Flash'ı gör.
Geldim arkana, ghost bastım ghost bastım.
Daha C'im var.
Hangisini istiyorsanız ona.
Buna baktım.
Öldür şunu. Syndra'nın ultisi yok.
Beyler ne diyorsunuz siz? Alo.
Aynen ol.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ya ben de.
Alo. Geldin onu aldın falan diyorlar. Diyorum ne diyor bunlar?
G G abi, elinize sağlık.
Ama dedim yani.
Tamam.
Aa yakala yakala yakala.
Yürüyorum ben de.
Gel flash'ı al.
Ne oldu lan?
Ben de yürüyorum. Flash'ını alın direkt onun.
Attım.
Tamam güzel.
Nice.
kırk dört.
Kanka ben şuraya totem atıp hangisini atayım?
Üçüncü wave'de kule dive giriyoruz. Olur mu?
İnşallah.
Söyledim ben, söyledim ben. <laughs> Söylerken.
Ha, tamam.
Üçüncü B de şeydi.
Bizim jungle slotunda yer var mı ya takımda?
<laughs>
<laughs>
Bu oynayalım.
Dive atalım ya da direkt go.
Gördük.
Atalım atalım gel abi.
Gragas gösterdi zaten. Ward yok. Kim aggro alıyor, ben mi? Hadi hayırlısı.
Ben alacağım abi.
Ben mi alacağım?
Aynen gel. Aynen öyle.
Kardeşim bir varil kombosu yapayım sana istersen diyeceğim de varil niye atamıyorum?
Ay level ikide öldü adam. <laughs>
Ben reset alıyorum ya Gragas burada.
Ben bir şey denemiyorum ya.
Scuttle üzerine bota geleceğim ya da direkt. Bakıyorum direkt geliyorum.
Bakacağım.
Jump'la. Tuttum. Tutamadım.
Gragas tapa bakabilir bak.
Geldim.
Şuradan dikkat et.
Flash alalım bir tane.
Hiç sorun yok, hiç sorun yok, korkma.
Ya.
Skill'im dönecek, bir saniye ver bana.
dört saniye benim de.
Nice oğlum be.
Hadi olur.
Geliyorum.
Giriyorum.
Bekle abi, ben de geliyorum.
Direkt mid'e gel.
Gragas burada, Gragas burada.
Burada burada.
Abi bir sonraki wave'e dive sokacağım bunu.
Gragas'a bak, Gragas'a bak.
Bu- buraya bakabilir miyiz?
Yok yok şuraya bakalım ya.
Okay.
Anladım. Ama yok ya. Buradan çıkmaz.
Ben de
Kanka.
Bunun flash'ı yok.
kadar.
Braum'un reset time'ı da kötü de.
Yok
Yeni geliyor.
Evet evet.
Gragas orada değil mi?
Ben tapa mı vuruyorum? Tapa dive çıkabilir.
Ya.
Bekle hemen.
Ben neredeyim? Bana bak.
W'miz yok. W'miz yok abi dur. Kaç saniyede W?
Allah.
W'm yedi yedi yedi.
My bad, my bad. Gragas tapmış ya.
Geldi W.
At flash at flash at.
Gragas tapta. Oynayabilirsiniz zaten.
Flash yok mu onun?
Yok yok.
Başı yok onun.
Hemen abi. Aa.
Onu ben alsam çok harika olur.
Abicim kusura bakma.
Olur olur. Öyle sıkıntı yok.
Vergi kestik biraz. Kapatabiliriz ama gerek yok ya.
Tamam ittim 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 bir de geliyorum.
Scuttle'ı alalım, altı olacağım.
İttim bir de geliyorum.
Scuttle'ı oynatsanıza bana bot.
Bota baktım, bota baktım.
Çok wave var da geliyorum.
Bir de geliyorum.
Tamam.
Kanka bir agresiflik
Yo yo.
Pardon, pardon.
yapsana.
Yapıyorum, Q'ya attım. Şurada bakarız. Şuradan giriyorum. Birlikte yürüyelim.
Geliyorum W'm altı.
Tamam, ben geldim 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 savaş.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Bekle bekle bekle. E beş, E beş, E beş, E beş. Dur dur yavaş yavaş yavaş.
Burada olacağım.
Beni kapatırlar şu an, gelemiyorum.
Abi adamın smite'ı daha iyi.
Sana attım var mı oraya?
Gelebiliyor musun bana?
Oğlum galiba
Akşam gel.
Bana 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 bana.
Akşam gelseydi biraz daha abi.
My bad, direkt smite'ı kaçırdığım için oynayamadım.
Sorun yok, sorun yok.
Alamete de yürüyebiliriz buradan.
Akşamın resete birlikte devam et giriyorum. Direkt girmeyeyim. Biraz kal.
Abi bak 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 görüyor musun? Bak totemi totemi şey diyeceğim. Tamam.
Ne?
Gel bakayım. Totem yok totem yok.
Bekle ben de giriyorum. C C atacağım.
Totemi trolledim.
Beni, beni Gragas gördü.
Brown.
Gragas gördü.
Ha, yok yok yok.
Gragas gördü.
Görmüşler görmüşler.
Ben burada.
Ram geldi.
Bana bakıyorlar.
Bir geliyorum da
Bakıyoruz mu? Tamam buram gelmiş ya.
Sana attım. Şeye attım ya sana.
Salalım burayı.
Hep birlikte girin buradan.
Of.
Almışlar be ya. Fight oynayabilir miyiz? Yok oynamayız oynamayız ya. Hızlı almışlar ya. G P mi başladı acaba?
Daha önceden G P başlamış.
What the fuck ya?
Bir, pil, bir plana uygun oynayabilir miyiz ya? Taptan devam etsek mesela çok, çok daha iyi olurdu mesela.
Okey.
Bot, bot şeyden deneyeceğimiz zaman. Direkt Rift bizim olurdu.
Mantıklıydı. Ama ikisini de alırız kafasındaydım. İyi trade'lediler. Hiç beklemiyordum ya.
Tutun abi. Canlara bak ha.
Ananı s- Aaaa.
Ha, bana bakabiliyor musun? Yavaş oyna şuna.
Çok iyi ya. Flash yok bak. Koş koş abi koş dur sen de o. Flash yok. Şuradan atarsın aynen.
Oradan R abi.
Hadi kanka ya.
Duvardan.
Denediği şeye bak.
W atmadım ya ilk başta. Direkt flash attım. <laughs> Sonra ulti oldu.
Ah be abi çok yavaş oynadın ya.
Bayağı O P'ydi.
Oğlum iyi bekledim bir daha ya. Oğlum yaşlıyım ben. Bu yine hızlı halim.
Sorun yok. Gragas'ın flash'ı yok. Gangplank'in flash'ı yok.
Ya golemi almaya çalıştım, o yüzden
Ben base attım.
Geliyorum.
geç geldim ya. One H P kaldı, yedi level olayım dedim. Trolledim seni yine ben.
Bak Wave gene şeyde bu adam T P atacak. Biz dive atabiliriz buna.
Kai'Sa T P.
Let's go. Beni gördüler ama.
Kai'Sa'nın flash'ı yok bu arada. Kai'Sa biraz fed oldu be haberiniz olsun ya.
Deneriz istiyorsan ya, go.
Deney, deneyin ya, tapı deneyin, tapı deneyin.
<laughs> Deneyelim abi ya.
Var mı almasın en kötü ya?
Ultim yirmi yedi. Braum'un ultisi olmayacak.
Ama
Yarıcan soktuk adam. Bekle abi. Bir saniye bekle. Oo.
Bakıyorum. Allah.
Yo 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 gel gel.
nice işte. Temiz abi. Bekle geliyorum.
Diyorlar ya, aşağıdan geliyorum ben.
Flash'ı yok, flash'ı yok.
Gel, gelsen duvara şuradan.
İkisinde de flash yok Varus Braum.
R üç.
Ghost Exhaust da yok.
Şu board'a baksana.
Koşuyorum.
Çok iyi ya.
Nice. Bravo.
Yanlışlıkla şey aldık.
Bunda flash yok.
Aynen.
Öldüm ya.
De- Tapa yürüyorum o zaman Arda.
Yürü abi.
Yürü yürü. On, onu da sen öldür ya direkt Yakut. Uzamasın çok.
Akşam.
Efendim. Koşuyorum.
Flash yok şeyin.
Bam! Let's go.
Vay, eline sağlık, eline sağlık. Onun flash yok kanka. Ulti var.
Geldim, ona da geldim.
Eline sağlık.
Nice.
Güzel. Ben çok düştüm oyundan veya ama late'de scale olacağım yine ya. Şunu oyna. Tam ilk biz girdik. Hızlıca bitir. Geri çeksene ejderi.
A Akşam Fog'a girerse belki korkarlar diyeceğim de yok ya, başladı.
Şuraya çek. Yok yok, aldık aldık.
Oradan <laughs> oradan oraya gelmem.
İstiyorlar.
Hmm, istiyorlar.
Alıyor muyuz?
Yavaş.
Alabiliriz ya.
Yok ya, çok zor oynar.
En güçlü benim galiba. Benle beraber oynasak daha iyi olur.
Smite'ı dene.
Ben mesela
Smite,
Smite'ı dene.
Yok.
tamam, çık çık. Ben
Çok söylemeye gerek yok. Çıkan çıksın.
Çıkmaya bakalım.
eyvah.
Ömer sağ. Çıkamıyorum.
Ya
Denememek kaldı.
çıkmamız lazım direkt, pardon ya.
Evet evet.
Ölürse çok sıkıntı ya daha fazla.
Ya ben de öldüm.
Akşamla oynamaya devam edelim sadece ya.
Kaç abi, kaç abi.
Yok ya, sadece Akshan'ın etrafında oynuyorum.
Ultisi var daha. Aynen. Sorry. Ya my bad ya, boş verin. Bozar mısın base'ini burada?
Koşuyorum koşuyorum.
Devam et, devam et, devam et, devam et.
O wave de çok büyük ya. Wave alabilirsiniz iyi.
Ha bozdum.
Elinize sağlık. Kai'Sa bota gelecek, dikkat.
Ee, alırız alırız, hiç sorun yok.
devam ediyorum.
Gel gel. Varil kombosu.
Devam devam devam.
Ere de var mı?
<laughs>
Rift'i hemen çekelim arkadaşlar.
Kai'Sa gelmedi.
Şurayı tutuyorum.
Aldım bunu, sonra karşı ormana girmeyi düşünüyorum.
Bu çok güçlü ha, dikkat edin.
Abi Akshan'ın etrafında oynuyorum ya şu an. Benim etrafımda çok bir şey yapmıyorum. Çok güçlü değil.
Ben bot kulesini alayım, sizin etrafınıza ben oynayacağım, sorun yok.
Beni bir görüyorlar ya. Yok, oynamayacağım burayı.
Bir ölmeyin ama ben bu şu bot kulesini alana kadar.
Tam karşı ormana girmiyorum.
Gragas'ın ultisi yok. İki kişi burada var zaten. Kai'Sa T P atabilir. Belki Gragas burada zaten.
Burayı dive'layamayabiliriz ya.
Dive'lamayacağız. Korkutmaya çalıştım bir de.
Alo alo, ben geliyorum ben geliyorum.
Akshan geliyor.
Burada mı?
Akshan geliyor. Akshan'la oynayabilirsiniz.
Şu an, şu an dive atılır. Rakan tanklasın o zaman R W ile.
Rakan first.
Çık.
Direkt tek yedim.
Çık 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 çık.
Arkadan Gragas geldi. Gra Dikkat edin.
Abi. Okey. Niye bu kadar kötü oynadık ya buraya?
Girdim ya, anasını satayım ya.
Aha.
Ya bunda şey çıkmaz ya benden.
Beni de küfür ettirdiniz ya.
İyi objektif vermedik, sorun yok.
Sinirlendim ki atladım içeri ya.
Object.
Oğlum ne yapıyoruz? Ne oldu anlamadım ki. Lütfen konuşarak oynayalım ya. Rakan gireceğin zaman de ki abi ben giriyorum, ulti açtım ya da giriyorum abi hazırlanın falan. Öyle bir giriş de yok yani hiçbir Rakan'da bu arada.
Ay rakam tam tutsun dedim. Ben base almak istiyorum ha.
Flash'ı yok. Şeyin. Gangplank'in. Tamam, ben bot kulesini alıyorum.
Yanındayım.
Geliyorum.
Ne var mı? Belki yok ya, çok vuruyor.
Hiçbir şey yok.
Ölmemesi lazım Vegon'un.
Ben okeyim.
Flash'ıyla.
Yok yok, ölmeyin ölmeyin. Bottan inhibitor aldık ya en azından.
Okey okey. Hiç sıkıntı yok.
Benim T P'm var otuz saniye.
Atla.
Atla ya.
Atla gel.
Ne tamam, bırak ya.
Aa, kanka Varus Kai'Sa yani.
Varus buraya.
Şu mid T bir alalım mı abi?
Alalım.
Adamlar base'deyken alırsak güzel de Akshan'ımız base'de zor. G P U to gelebilir, dikkat edin.
Ben tapa çıkıyorum abi. Bu saatten sonra sizle buluşamam çünkü çok güçlüler.
Alamayız onu bu arada.
Çok iyi.
Tam çıkabiliyorsanız çıkın.
Tam çık oradan.
Çıkan çıksın. Güzel bayağı elinize sağlık. Aa, ultisi yok.
Dur bakayım ben bu çocuğu öldürebilecek miyim?
Kai'Sa'nın ultisi yok. Ultisi yok. Ultisi var.
Geldim.
Ace yokken dive bence.
Yaşlayabilirim.
Çok iyi abi, çok iyi.
Öldürdüm öldürdüm.
İki kule aldık oradan bak. Ben de taptan kule alıyorum.
Koy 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 koy.
Devam etme, devam etme, devam
Yavaş yavaş yavaş.
Vurma çok vurma çok vurma çok vurma.
etme, devam etme, devam etme.
Of.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Güzel. Şuna şuna
C C açacağım, C C açacağım.
Baktım baktım.
var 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 var.
Bir milyona vurma, milyona vurma, C C açacağım.
Tamam çık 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 çık.
Çok iyi.
Kanka
Öldürebilirsin öldür.
Aldık mı onu?
öldürürüm.
Ah be.
Aldık mı? Aldık aldık. Öldü öldü öldü.
T P geldi.
Tutmaya
Tamam e, Kai'Sa
Öldüm ona.
Ben
çalışıyorum.
T P Kai'Sa T P.
taptan ben taptan kule aldım. Taptan kule aldım.
Geri çık geri çık geri çık geri çık.
Tamam.
W yeme W yeme W yeme.
Çıktım çık.
Cün abi.
Buradayım.
Geliyorum.
W atıp Enerji deneyebilir. Bilmiyorum oraya.
Şuna direkt çek. Çok iyi. Güzel flash. Kai'Sa geldi.
Kai'Sa atladı. Biz de geliyoruz.
Biz de geliyoruz da uzaktayız bayağı ya.
Çık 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 çık. Tamam tamam. Jungle aldık. Şeyi aldık. A D C'lerini aldık.
Gelebileceğim mi?
Deneyeceksin mi orayı?
Ah, ben çıkamadım.
O Kai'Sa'nın canı elli falan ama.
O, katlasana şunu.
Oyna abi. Kabak.
Oynayacağım yavaş yavaş da.
Flash attı.
Geldim geldim.
Tamam. Bitti mi ora?
Ama işte bu bana iki Q atıyor.
Ama en başta gelsen Kai'Sa'yı keserdik.
Geldim zaten oğlum.
Ananı.
Abi abi Braum'u alamadın.
Bravo, bilerek almadım. Keseceğim diye.
Sonda ya sonda. Tamam mid push'u bıraktık.
Girmiş olabilirler. Vision var mı?
Girdiler mi?
Girdi.
Var var, daha yeni bakıyorlar.
Daha yeni.
Gitmiyor değil mi? Tamam tamam tamam
Oynamak
Yok yok,
tamam. Ben bottan devam
istiyorlar.
daha on K.
ediyorum. Gangplank yok, Gangplank yok. Abi çıkarın onları oradan ama.
Tam çık şu an sekizde. Yavaş yavaş giriyormuş gibi yap.
Ay ananı.
Oo çok tanklandık. Yeme yeme.
Çalmayı deneyeceğim artık.
Ulti atacak ulti atacak ulti atacak. Dur.
Engage bakacağım ya.
Sıkıntı yok.
Abi onları orada.
Engage baktım ya.
Alo, tam çok iyi.
Çok iyi.
Ya çık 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 çık. Çık çık çık.
Beni sal, beni sal.
Ölme ölme sakın ölme. Kai'Sa'dan da bu yeme. E,
Tamam be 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 base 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 boss base boss.
Yok. Gragas'ı öldürürüz. Şöyle vision verdim.
Allah değmedi ona. Onun my bad my bad my bad
Oynarım.
Base var mı abi?
ya.
Aa, Kai'Sa
Oğlum nasıl değmedi o?
Base atabilen
gelmiş.
Tam üç kişi.
sadece Kai'Sa attı.
Kai'Sa attı da ya. Of my bad ya. Oğlum nasıl değmedi o?
Anti.
Geliyorum bir de. Dön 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 dön. Gragas burada.
Aa Boris Boris.
Abi.
Dikkat et.
Kai'Sa.
Kai'Sa'ya bakıyorum.
Baktım Kai'Sa'ya.
Zhonya.
Ay anasını satayım, neymiş bu ya?
Kai'Sa var mı bir şey?
Ulti.
Aa. E çekebiliyor mu ya? Onu öldürsen iyi.
Öldürdüm.
Fena değil abi.
Biraz da damage attım.
Tamam ölmeyin.
Ben biraz trolledim.
Abi baron baron kalsın baron kalsın abi. Baron kalırsa sorun yok. Baronumuz var ya sadece inhibitor olurlar. Aa ona tek atabilirsiniz.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya sen?
Nereye çıkabiliyor musun abi? Çok iyisin.
Geliyorum, geliyorum. Geliyorum.
Oyunu bitiririz bu arada.
Şuna var mı?
Al al, flash'ı yok, aldın onu.
Alacağım, alacağım, alacağım.
Hadi.
O, oyun bitebilir şu an bottan.
Bota, bota Syndra T P atsın direkt.
İpi atıyorum bota, bota gelin direkt oyun bitti.
At at.
Back.
Gel bota, oyun bitti.
Bitirir mi gidin bota. Ah.
Yürüyoruz.
Koş bota. Aa çok kötü oynadım ya bu maç. My bad Oyar.
Got you homie.
Sıkıntı yok. Biterse sıkıntı yok ya. Bitirelim de abi.
Abi sadece Kai'Sa var ya. Sakin olun sadece.
Farmlar varken hiçbir şey yapamaz Oyar. Gelin ben de direkt bot wave'den yakalanmadan. En yakın on beş
Roaming
Dikkat etsene.
saniye zaten.
Yolda dikkat etsene.
yok şu an.
W yiyebiliriz.
Evet evet şuradan geçeceğim.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Direkt E'yi koyacağım ben, Kai'Sa geberecek.
Koya, koya fokus, koya fokus.
Bir tane kule var. Çok yok.
Şunu bir Q'ye atarsan.
Geliyorum ben de.
Bitirelim
Sakin abi.
Koya koya koya.
abi.
Ne yapıyorsun lan? Öyle.
G P doğdu.
G P de oldu, G P de oldu. Hızlı oyna.
üç saniye.
G P'ye baktım.
Bitir, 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 bitir.
Nice.
G P'ye gittim ben ya.
Bitirmeye odaklanın. Doğuyorlar çünkü. Bitirin, bitir, bitir, bitirmeye, bitirmeye, bitirmeye.
Vur vur. Yalvarırım.
Nice.
Yandan vuracağım,
Bitir, bitir.
Elinize sağlık.
yerden vuracağım. Gel gel.
<laughs> Allah.
Oğlum.
Ben
Oh.
Yani.
çok kötü maç.
Anasını satayım. Neyse G G abi, konuşmayı sonra atarız.
Kalp krizi geçirmek.
<laughs>
Ben karpuz yiyerek kazandım. Siz çok stres yaptınız ya.
Çok gereksiz hata yaptık maç başına da ben ona derlendim.
Ha.
Ben de ben de Evet ya, Dragon'a girdik öldük falan.
Ben, ben çok boş oynadım. Bir de tempo çok kaybettik ya.
Mid'de aptal gibi dive attık. Ben ne yaptığımı şaşırdım ya bir noktada. Ama iyi, iyi işte bitti.